Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. The Forest oynuyoruz ve yanımda Easter Gamers T V'den Mete ve Fedupsamania'dan Eray var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
<laughs> En son bölümde burada kalmıştık beyler.
Evet,
Ve hayatta kalma maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar deli bir like attılar. Bu seri uzun sürecek beyler, ona göre.
kesinlikle. Hayatta kalma mücadelemiz çok güzel başladı.
Öyle. Öyle abi, evet.
Yollarımız çok acayip bir şekilde kesişti. Uçaktan düştük belki ama e, çabuk kaynaştık. Evimizi yaptık, ateşimizi yaptık. Bir de abi bizim kaynaşmamızın dışında şurada kuşlarda bir acayiplik var.
Evet.
Arkada, evin arkasında. Ben ne yaptıklarını çözemedim.
Evet, muhtemelen
Bu ne?
Onlar da bir kaynaşma aşamasında.
sıkış. Onlar sıkışmış olabilir abi.
<laughs>
Taşla ev arasında Mete.
Değil mi?
Aslında onları da çözdük.
Için artık kuş sorunumuz yok.
Aynen öyle.
<laughs>
Adam bitirdi ya. Dur ben de şöyle tüy yapayım da bari. Heh.
Oğlum ben de hala yaşıyorlar yalnız.
Sen de vur abi.
Aynen. Aslında var ya beyler, ne yapalım biliyor musunuz?
Vur sen de.
Biz bu seriyi dizi gibi çekelim. Lost dizisi gibi.
Bum bum
Abi et falan mı çıktı acaba
Film
bum
içinden?
tadında.
Abi
bum bum.
<laughs>
kuşların içinden et çıktı.
Tabii abi et de çıkıyor.
Aynen abi.
Şunları ye Selim abi.
Tabii canım.
Yak yak ya abi.
İyi, karnımızı doyuralım.
Mis.
Hemen ateşe koyalım. Hemen abi ateşe koyalım.
Çok iyi abi, çok iyi.
Oh be, vallahi harika oldu.
Hemen yiyin kuş eti. Cızbız.
Oğlum çok iyi be.
Biraz küçük etler ama olsun.
Olsun.
Karnımızı bugünlük doyuracaktır.
Atıştırmalık gecelik.
Aynen. Oha bu ne lan? Oğlum.
Ya benim gerçi karnım iyi şimdilik.
Tamam.
Benim karnım aç. Ben şu üç tane daha et aldım ayrıyetten.
Benim karnım iyi. Şimdi canlar güzeller.
Bunları da koyacağım.
Ee, şöyle bir şey diyeceğim ben size. Evimizi yaptık bir önceki bölüm ama evi yaparken biliyorsunuz saldırıya da uğradık.
Evet.
Aynen.
Ee, saldırılardan biraz olsun kendimizi korumak için öncelikle bir çit yaparak başlayalım diyorum ben.
Aynen. Çit yapalım. Daha sonrasında bu aynen yağmurluk falan yapacağız.
Yani evimizi bir koruma altına alalım.
Yani bir gelişme aşamasına giriyoruz arkadaşlar. İkinci bölümden sonra. Bu gelişmemiz bayağı uzun sürecek çünkü hayatta kalmak istiyoruz abi.
Evet. Kesinlikle. İyice bir kendimizi.
Evet, artık yavaş yavaş bir aynen.
Aha, evet Eraycığım.
Kale olacağız yavaş yavaş böyle köylükten çıkıyoruz da
Aynen öyle. Yani kendimizi tam anlamıyla güvende hissettiğimizde iyi lan tamam biz geliştik dediğimizde artık keşfe çıkarız.
Kesinlikle. Hatta şu mağaraları falan gideceğiz beyler.
Gezeriz. Ve e, yorumlarda şunu fazlasıyla gördüm.
<laughs> Hadi.
Kaplumbağaların kabuğundan, yani o dış kısımlarından şey e, su toplama kabı, ha, su kabı yapabiliyormuşuz.
su toplayıcı böyle aynen. Yağmur suyunu falan topluyorsun. Evet. Evet evet.
Onlara falan yapalım abi. Onları yapalım. Şimdi
Aynen.
Hemen o zaman bu, bugün bir görev dağıtımı yapalım.
Selim'e
Yerleştirdim.
Aa, yerleştirebiliriz direkt.
Aynen aynen.
aa, aa şey geldi.
Yerleştirdim. Aynen aynen. Onu koy abi sen.
Tamam, bir tane kaplumbağanın şeyine ihtiyacımız var abiler.
Şuradan.
Evet.
Beyler o zaman iş bölümü yapalım. Ee, ben bazı kaplumbağa avına çıkayım.
Anam.
Siz e, şu küçük çıtalardan falan bir şeyler toplayın abi çit için.
Tamam
Tamam.
Ben de şu kaplumbağayı avlayayım geleyim abi.
tamam.
Hadi bakalım.
O zaman Eray şöyle yapıyorum abi.
Ben abi ceylan falan bulabilmemiz lazım Mete. Çünkü şey için abi e, suyu yanımıza taşımamız gerekiyor ya. Böyle suluk gibi bir şey de yapmamız lazım.
Hmm,
Çünkü yanımızda su kaynağı yok.
tamam okey.
Bak su içemiyoruz. Gördün?
Bu arada Eray sana bir şey sormak istiyorum.
Aa doğru. Tamam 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 tamam.
Ee, belki bilgin vardır. Bu kaplumbağalar en çok hangi bölgelerde çıkıyor abi?
E, Selim abi hemen gel göstereyim şuradan. Yanıma doğru gel.
Tamam.
Tamam.
Aa, burası yalnız denize çok uzak. Hmm.
Hı hı.
Öyle bir sıkıntımız var. Kaplumbağalar geldi denizin kenarında oluyor. Şöyle Selim abi bu tarafa doğru gidebilirsin ama yolun çok uzun.
Abi gideceğim artık, yapacak bir şey yok.
Tamam şöyle söyleyeyim. Hiç sapma. Uçak e, kokpiti görüyorsun değil mi tam ileride?
Aynen. Aynen.
Selim abi dümdüz git. Hiçbir yere sapmadan denizi bulacaksın.
Tamam kardeşim.
Yalnız e, yerlere dikkat et. Çünkü bu tarafta kampları var. Bunu sana daha önceden
Tamam.
Şimdi aynen abi çok dikkatli git ha.
söylemeliydim ama kusura bakma.
Aman ha. Aman dikkatli git.
Abicim.
Baktın sıkıntıdasın gel hemen.
İyi şanslar Selim abi.
Tamam. O kaplumbağayı getireceğim onu.
Şey yap, sıkıntıya düşersen şeyi çak abi. Fişeği çak gelelim.
Tamam kardeşim.
Tamam mı? Tamam.
Tamam.
Eray, şimdi ben de bir tane abi şey aldım.
Efendim abi.
Büyük bir tane e, uzun odun aldım. Bunu da şey yapalım, çit yapalım diyorum uzunlama. Nereden başlayalım?
Tamam yalnız bak çitin de şeyi çok fazla var. Ee, çok fazla çit var. Hani böyle defansif wall var mesela bak şeye bak çantada dördüncü, beşinci sayfada, altıncı sayfada basic wall var mesela biraz daha kısa seviyede.
Türü mü var? Bakayım.
Onu nasıl yapacağız? Bak sayfadan yukarı doğru çıkabiliyorsun ya.
Ha, rock wall var. Tamam.
Aynen.
Defensive spikes var.
Evet.
Aslında şeyde kazıklı da yapabiliriz savunmayı. Defensive wall yapıp önde kazık mı yapalım yoksa direkt spike'lardan mı başlayalım?
Hiç bilmiyorum.
Bence defensive wall yapalım önce.
Hiç bilmiyorum. Tamam.
Oha, katapult falan yapabiliyoruz mancınık.
Aynen.
Oha, onlar mı gelmiş abi?
Vallahi gelmiş.
Evet Selim abi mancınık var. Ama sanırım kendini atamıyorsun mancınıkla.
Çok iyi.
Öyle bir kötü yanı var.
Olsun canım,
<laughs>
Eğ
sağlık olsun.
Mete'yi fırlatırız abi.
eğlenirdik aslında.
<laughs> Beni atarsın.
<laughs>
Mete sen abi birkaç ağaç kes ben ceylan atlayayım.
Hop.
Ben peki nereye koyayım?
Niş oğlum.
Bir yerden başlamamız lazım. Nereden çitimizi çekelim?
Ya sana bıraktım. Bilmiyorum ki bak burası herhalde fena değil. Hani ne kadar içeriye ne kadar şey dolduracağımıza bağlı şimdi.
Yani bu elemanlar
Bu arada beyler sizlere bir bilgi daha vereyim. Arkadaşlar yorumlarda bulunmuşlar. Bu yerliler ağaçtan hopluyorlarmış abi, ona göre. Hani
he,
Ben hiç rastlamadım ama olabilir.
çevredeki ağaçları kesersek iyi olur.
yakın mesafe ağaçlarımızı keseceğiz. O zaman ben büyük bir bahçe yapıyorum. Bakın büyük çalışıyorum.
Mete arazinin büyüklüğünü sana bırakalım abi.
Tamam mı?
Sen kafana göre hani ne kadar savunabileceğimizi düşünüyorsan reinforcelamaya başla işte duvarları Meteciğim.
Okey. Bak. Şöyle geliyorum.
Abi bir tane bir tane mi kaplumbağa lazım bize bu arada?
Bir tane Selim zaten bir tane taşıyabiliyoruz en fazla.
Tamam. Tamamdır abi.
Deniz kıyısını bulsan yeterli. Biraz böyle tepelerden git.
Okey abi.
Eray.
Efendim.
Şu ağacı bir kessene.
Tamam.
Şunu.
Hemen geliyorum.
Şu tam önünde durdu.
Oo, bu ne lan?
Ne oldu, ne gördün?
Ne oldu Selim abi?
Abi buraya meteor düşmüş, gözünü seveyim.
Vallahi mi?
Aman.
O aşağıda bir yapı var ha.
Hangisi Mete?
Beyler buraya ilerleyen zamanlarda gelelim.
Dur.
Çok tatlı bir yer var beyler. Gördüğünüz zaman kopacaksınız.
Şöyle çiti çekiyorum.
Dev gibi yani.
Harbi mi?
Abi orayı aslında var ya, işaretleyebilirsin kaybetmemek adına. Çantanı aç abi.
Evet evet Harit çantan abi orayı işaretle.
Nasıl işaretliyoruz abi?
Çantanda Selim abi B'ye bastığın zaman şey e, stick marker var. Hangisinde biliyor musun? Şeyde. Utility Structures'ta yani o kitabın sol tarafında trap'in yanında, tuzakların yanında.
Bakayım abi. Hı hı.
Hemen solda ilki stick marker. İki tane çubuk gerekiyor. İki tane taş, bir tane de kıyafet parçası gerekiyor.
Stick.
Aynen, gittiğimiz yerleri, önemli yerleri işaretlersek unutmayız abi. Bir daha bir daha aynen ara, aramakla uğraşmayız.
Bir de aramak zorunda kalmayız aynen.
Şimdi ben
Bu şeyde mi demiştin sen? Traplerin yanında mı?
Evet, Trap'in solundakinde. Aynen. Trap'lerin hemen solundakinde direkt ilk sayfada.
Evet.
Eray, çiti görüyor musun?
Efendim. Ah evet görüyorum.
Evet abi bu.
Mete çok hoş. Tamam abi güzel.
Çok büyük, yani geniş yaptım. Alanımız büyük olsun.
Aa evet evet geniş yapmak çok iyi yaptın abi.
İçini doldururum.
Çok çok iyi tamam.
Sudan gelemediklerini hatırlıyorum ben. Sudan gelemiyorlar diye
Yok
Neyse bakarız abi.
biliyorum.
suya çok fazla giremiyorlar.
Burası zaten şey ya. Ben bulamadım ama e, bir ara bakarız abi.
Tamam.
Zaten burası şey ya.
Tamam abi.
E, aynen aynen çok basit bir yerde yani.
Budur zaten yolumuzun üstünde tamam.
Şey yapar abi Eray.
Hemen arkası.
Öncelikle içerideki odunları indirelim.
İçeridekileri mi peki?
Aha, önce içerideki, madem ağaçtan zıplayabiliyorlar.
Senin Metesi dur. Ben bugün bir de gece olmadan birkaç e, ceylan avlayabilirsem harika olur ya. Hem akşam yemeğimiz çıkar çünkü.
Evet evet. Akşam yemeği lazım.
İyi balık da yakalamamız gerekiyor. Akşam hakikaten yiyecek hiçbir şeyimiz yok.
Bu arada bu yamyamların cesetlerini abi, parçaları var ya, kolu, ayağı, bacağı. Arkadaşlar şey yazmış yorumlarda.
Aynen.
Bunları yakın. Ateş, ateş yapın ve yakın demişler.
Evet kemikleri falan çıkıyor. Bayağı güzel oluyor.
Aynen. Onlardan da bir şeyler
Geliyor.
Abi onlardan totem yapamıyor muyuz?
yapabiliyormuşuz. Yo, hem totem yapabiliyoruz hem de
Oo, mağaraya iniş var burada.
Ciddi misin Selim abi?
kullanabiliyormuşuz.
Abi buralar var ya efsane, biz buralara geleceğiz büyük bir ihtimalle. Bu arada deniz kıyısını buldum.
Geleceğiz geleceğiz. Gideceğiz tabii oralara gideceğiz.
Of çok güzel yerler eklenmiş ya.
Bu oyun bu oyun efsane olmuş ya. Ben bu kadar güzelleştiğini bilmiyordum yani.
Aynen kesinlikle.
Yok bir de çok çok stabil ya multiplayer baksana. Hiç
Evet, çok güzel.
Aynen.
sıkıntı olmadan girebildik. Bağlantı problemi olmadı, o olmadı, şu olmadı. Bayağı iyi.
Aynen öyle. Bu arada ben deniz kıyısındayım.
Bazı bölümleri canlı yayına da taşırız. Hoş olur.
Ha, aynen olabilir arkadaşlar.
Olur olur. Hop.
Şimdi tıkladı tıkla tıkladı tıkla.
Direkt suyun altına düşmüş tahtalar. Şunları bir şöyle
Bakalım Selim dedi akşama bize neler getirecek.
alabilirsin.
Abi.
Sana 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 fena sürpriz yapıyoruz abi burada.
Aa Selim abi hakikaten şey falan getirebilirsin.
Fena sürpriz hazırladık.
Vay kardeşim benim. Oo, gemi de gördüm lan.
Aa Eray, ben bir şey unuttum. Ben bir şey unuttum.
Neyi Mete? Aa kapı.
Kapı.
Aynen. <laughs> Aslında sudan çıkabiliriz ki.
Kapı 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 dur.
Sudan böyle geçeriz. Problem olmaz.
Şey yapalım. Yok yok abi, olur mu? Dur dur dur. Kapı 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 lazım. Kapısız olmaz.
Lan bunlar böyle.
Tamam kapıyı yaptım.
Şurayı R yapsak ne oluyor?
Oğlum bunlar ne lan böyle? Herifler var ya burayı istila etmişler ya.
Ha, yön değiştiriyor.
Mete ben bir yemek bulup abi geliyorum tamam. Gece çünkü çok zorlanacağız gibime geliyor bu türlü.
Şey yapabiliyor muyuz? Ee, koyduğumuz tahtaları kırabiliyor muyuz?
Oha! Oğlum ileride ev gördüm lan.
Nasıl?
Aa.
İsmail bizimkine benzeyen bir ev ama.
Abi onlar yamyam evi.
Aa tamam, kapıyı
Emin misin?
Değilim ama muhtemelen öyle çünkü başka kimse yok bizde adada. E, ev gördüğün şey çadır olabilir belki bizimkilere ait.
kapıyı buraya yapsak.
Ha pardon şey mi? Konteynermiş abi bunlar.
Ha konteynerlerin içini yağmalı abi oradan da şey çıkıyor. E, bilgisayar parçası falan çıkıyor onlarla şey yapabiliyoruz.
Ha,
E, el bombası.
tamam abi.
El bombası bayağı etkili.
Okey. Tamamdır.
Evet abi gel.
Şöyle bir ilerleyelim bakalım neler bulacağız. Şunu da alalım.
Şöyle bir ilerleyelim.
Şöyle bir ilerleyelim.
Oh.
Oh. <laughs>
İki parçasını da yapabildim Mete duvarın ama bayağı.
Dur bakayım. Abi kapı için efsane bir şey düşündüm ama olursa efsane olacak.
<laughs>
Dur bakalım.
Tamam.
Yes. Beyler buldum.
Mete kapıyı buldun mu Selim abi? Kaplumbağayı.
Aynen aynen.
Hay abi.
Aynen.
Harikasın abi.
Dikkat et yalnız kafalarını dışarıdayken vur abi. Yoksa bir daha çıkarmıyorlar sen çevresindeyken.
Tamam.
Kapıyı bir buraya yapabiliriz.
Oo, güzel.
Bir de arkaya.
Mete su içebilecek yer buldum bu arada ha.
Tamam. Harbi mi?
Eğer susadıysan beni bulabilirsin.
Tamam. Yo bende var. Şu an iyiyim ben. Eskiden suyun içine girdiğimizde susuzluğumuz geçmiyor muydu?
Var mı suyun?
Onlar hep değişmiş herhalde.
Ben o kadar eski oynamadım.
Ya da o Ark'ta mı öyleydi? Galiba Ark'ta öyleydi o.
O kadar eski oynayamadım. O kadar
Eray senden ricam gelirken odun abi. Büyük büyük.
odun mu getireyim?
Odun abi. Odun lazım bize.
Eyvah. Peki. Ben şöyle kaç balık avlayabilsem şurada var ya harika olur. Var mı balık?
Stamina.
Evet bir tane taşıyorduk değil mi ya?
Bir tane taşıyabiliyoruz Selim abi maalesef.
Getiriyorum abi ben o zaman. Yalnız ben şeyde niye göremiyorum ki bunu ya? İlkini aldım.
Çantanın en yukarısına bak Selim abi. Kuzeyine. Çantanın
Ha lan oğlum en gördüm.
kuzey tarafında.
Tamam tamam gördüm. Hiç görünmüyor ha şeyde. Çok az bir kısmı görünüyor da. Abi ben kaptım geliyorum o zaman.
Gel gel Selim abi. Burada bir şeye yardım
Gel abi.
Ee, tamam okey.
edersin. Eyvah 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 eyvah.
Var mı burada bir şey?
Ne oldu ne oldu? Yamyam mı?
Abi burada yamyam kampı var evet. Beni sanırım görmediler.
Aman.
Emin değilim. Oh, evimizin üst katında başka bir yamyam kampı daha var. Eyvah.
Abiler dikkat. Dikkat.
Bu kadar abi hadi bakalım. Aman ha. Bir de beyler şuna dikkat edelim. Bu seride ölmemeye çalışalım.
Tabii tabii ö- ölmüyor.
Yani böyle gerçekten hayatta kalıyormuş gibi değil mi?
Aynen öyle.
Aa dinamit buldum. Yerde. Çok şanslıyız Mete.
Dinamit mi?
Evet yerde dinamit buldum vallahi.
Yürü be. Yürü be oğlum.
Abi geliyorum.
Gel abi gel. Bak neler ne bekliyor seni burada gel.
Allah! Eyvah. Ee, beni bir...
Vay güzel şeyler yaptınız mı beyler?
Çalışıyoruz ya gel gel gel. Eray da keşfe çıktı da ben çalışıyorum şey değil.
Sanırım beni birisi kovalıyor. Emin değilim.
Aman.
Vazgeçti.
Sakın.
Vazgeçti. Bıraktı bıraktı.
Oo kapıyı yaptım. Kapı yani kapı biraz arka tarafta ama yani ev dediğin yani kapısız olmaz. Ama onu yaptık yani.
Ha, tabii tabii.
Biraz arkada ama kusura bakmayın.
Nereye yaptın ya bakayım?
Bak Eray en aşağı in.
Olsun olsun.
Bak gel abi. Kapı burada olacak hocam.
<laughs> Kapı çok enteresan yerdeymiş.
Kapı gizli. Kapı gizli bak burada hoppa.
<laughs> Güzel olmuş abi. Çok iyi. Mete diğer tarafı da Defensive Spikes var ya ondan yaparız.
Ha tamam tamam. Şimdi ön tarafı bir öncelikle kapatmayalım. İçeriye yeterince odunu toparlayalım. Yoksa dışarı çıkışımız zor olabilir.
Bu oyunda chest yapamıyoruz değil mi?
Var galiba. Yok mu?
Abi chest.
Sandık yapabiliyorsak.
Chest sanmıyorum çünkü sandığımız şeyimizin limiti yok herhalde çantamızın. O yüzden
Chest değil de şey yapabiliyoruz ya.
Yapabiliriz.
Ee, bu odunları koyabildiğimiz en son hani kütükleri falan yerleştirdiğimiz onu
Aynen. Evet evet.
Hmm, bir tane kütüklük olabilir, evet.
yapalım.
Hatta şey yapabiliriz. Kütükleri taşımak için araç var.
Evet, aynı anda birçok kutuyu taşıyabiliyoruz. Evet evet,
Aynen öyle
O-
yapılabilir.
öyle bir şey yapılabilir.
Ona kesin ihtiyacımız var zaten.
Mesela Eray öyle bir şey yapabilirsin abi.
Tamam.
Aynen.
Şuradan birkaç balığa bakayım.
Şuradan bir tane kuş.
Hmm.
Ben geleyim bir ateş yakayım da karnımı doyurayım ya. Bir de şey var.
Açık.
Çok.
Karnın acıktıkça falan hani vuruyorsun ya. E, staminan daha çabuk düşüyor.
Aynen. Şey düşüyor.
Kıramıyorsun.
Aynen.
Şeyleri daha zor yık- kırıyorsun.
Beyler mağara girişini ve meteor e, kraterini buldum. Onu söyleyeyim size.
Harikasın abi.
Tekrardan mı buldun?
Yani şu an onların yanından tekrar geçiyorum. Bizim evin ya bu şey sahil yolu üzerinde.
Tamam. Zaten biliyorsan bizi...
Yani ilerleyen bölümlerde çok taklı olaylar bizi bekliyor. Onu söyleyeyim yani.
Evet.
Oba süper.
<laughs> Çok iyi ya.
Ben şu ağacı kesiyorum. Ben buradaki ağaçları kesiyorum Mete, haberin olsun. Şuradaki ağacı kesip şey yapacağım. O dediğin şeyi.
Bir şey diyeceğim.
Efendim canım.
Buraya yemek bırakmışsınız ama hiç yememişsiniz.
Abi karınlarımız doydu.
He, peki.
Aynen.
Tamam ben de şurada o zaman.
Aa, drying rack yapılıyor aslında. Böyle etleri kurumaya asıyorsun ya. Böylece bozulma dertleri olmuyor. Mete ondan yapmamız lazım. Böylece çok fazla eti aynı anda saklayabiliyoruz.
Aa evet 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 evet. Az önce gördüm ben onu tamam. Doğru
Aynen, o bayağı
Aynen abi.
yapabiliriz ondan.
bayağı yararlı.
Tamam.
Geliyor. Geliyor. Hoppa.
Bu arada kaplumbağa şeyine çabuk ihtiyacımız var abi su için.
Abi geliyorum. Aynen ben de susadım şu an. Ee, geliyorum kardeşim. Çok yakınlaştım size.
Evin kuzeyinden su içebiliyorsunuz bu arada. Onu da söyleyeyim. Çünkü yağmur yağmadığı için şu an.
Tatlı su mu var?
E, gölet.
Ha gölet var güzel.
Böyle gidegeni yok ama e, fena değil. Biraz zehirli sanırım. Çünkü benim karakter içtikten sonra biraz böyle sendeledi.
Bir sendeledi mi?
Evet. Ama yine durumum iyi.
Iıı.
Ben ne yapacaktım Mete?
Abi şey şu odunluk.
Ha, odunlu. Log holder.
Aynen.
Aa, log holder yapmak için stick gerekiyor. Odun değil. Ee, çok saçmaymış peki.
Şey mi? Küçük çubuk mu?
<laughs>
Evet. Küçük odunluktan gerekiyor.
Aa saç.
Küçük sticklerden on altı tane. Neyse ben evin kenarında bir yere yapayım.
Allah Allah.
Evet. Vallahi öyle.
Bende de var galiba.
İlginç. Bu arada ben kokpitteyim beyler.
Dur ben de.
Geldim.
Abi yalnızken bunları yapmak hakikaten çok zaman alıyor ama kalabalık olduğun zaman
Hoş geldin abi.
Evet.
Aman çok tatlı oluyor.
Oo, şşt, lan ne ayaksın oğlum sen?
Kimi gördün?
Terbiyesiz abi. Alacaksın buraya, alacaksın buraya. Oğlum saldırı. Evet. Şşt, oo.
Selim abi.
Yürü be.
<laughs> Yedim.
Tek kişi miydi?
Oo. Abi amcası, dayısı, abisi geldi buna. Dur. Oğlum kabile başı geldi lan.
Selim abi uzak. E, diskleri falan var mı üzerinde Selim abi? Korsan C D gibi C D'leri falan var mı?
Aynen var abi. Kaçtım.
Varsa dikkat et Selim abi.
Aman ha aman ha adamı yerler hocam.
Aynen aynen kaçtım.
Varsa çok dikkat et. Onlar çünkü e, <laughs> oldukça agresif.
Adamı yerler.
Aynen. Kaçtım.
Ölmüyoruz beyler. Ölme, ölmek yok. Ölmeyi yasakladım. Bu bugün yasakladık ölmeyi bize.
Aynen.
Kesinlikle.
Kendimize.
Tadını gitsin istiyoruz. Böyle Lost gibi. E, biraz daha böyle hani yaşayarak oynamayı istiyoruz arkadaşlar. Ki zaten ilk bölümden beridir bu tarz oynuyoruz. Oyundan da
Ah be.
Ki on iki bin like geldiğine göre arkadaşlar yapıyorlar beyler.
Kesinlikle.
Odunları taşıyıp aynı anda yüzemiyoruz. Onu keşfettim.
Hmm. Bu arada
Abi
Senin işaretlediğin yer ne abi ilerideki?
benim işaretlediğim mi?
Evet. Bir tane mor, mor bayrak var ya orada.
Ha burası şey abi. Ş- e, Ben buraya bir tane odunluk yaptım. Odun zımbırı.
Aa tamam.
E, ona pe- şey taktım.
beyler soframız hazır.
Suluğu hazırladın mı abi?
Aynen.
Aynen aynen hazır abi.
Harikasın. Şimdi odunlara giriş abi hemen. Odun.
Tamam, okey.
Bak çiti görüyorsun. Çiti tamamlayalım.
Aynen. Tamam.
Akşam oluyor gelirler.
Bir de ışık kaynağı falan olsa böyle duvarın kenarlarına koyabileceğimiz değil mi?
Evet.
Hem sınırlarımız hem bayağı belli olur hem de içerisi aydınlık olurdu.
Torç yapabiliyor muyuz onun için?
Yapabiliyoruz ama sanırım efici gibi bir şey oluyor böyle. Kafa falan koyuyorsun ve onu yakıyorsun.
Ha şey totemlerden bahsediyorsun sen.
Bir nevi. Aynen Selim abi, evet.
Ha.
Aynen. Aslında totem yapmamız lazım ya. Bir yapalım yani etraf en azından aydınlık olur.
Ben şöyle çakmağımla valla şimdilik işlerimi yapıyorum.
Abi ben şu an ağaca başladım. Yalnız oğlum eleman yoruldu mu gözünü seveyim ya. Evet.
Suyunuza, açlığınıza bakın abi. Peki kaplumbağa yağmur mu yağması için yağmur mu yağması lazım su içmemiz için kaplumbağa zımbırığından?
Durumumuz iyi ya.
Aynen.
Ee, evet yağmur yağması ve yağmurunu toplaması lazım işte.
Biz peki tatlı su getirebilmek için bir şey yapamıyor muyuz? Yani göl, gölete gitsek, su getirsek.
Tatlı şöyle. Abi böyle bir şey olmuyor. Hani suluk dediğim gibi suluk yapabiliyorsun.
Ha.
Onun içine koyabiliyorsun şeyi.
Ha onu onu yapsa, onu da yapsak.
Onu yapabiliriz tabii ki ama onun için ceylan lazım.
Ha.
Şu ağacı kesemiyorum Mete.
Tamam.
Ağaç düşmüyor.
Aa geldiler, yaratık geldi eve.
Nerede?
Oha.
Eyvah burada tamam. Ben hallederim.
Nerede abi?
Ben hallederim bunu, ben hallederim.
Abi geliyorlar.
Seni inançsız, seni iblis.
<laughs> Terbiyesiz.
Adi.
Ahlaksız küstah. Oha.
Abuk subuk şeylere inanan.
İçeri son son girin de.
Anam.
Allah kendim yaktım. <laughs>
Hasta. Sıtı.
Oğlum, ne oluyor lan?
Sıtı.
Terbiyesiz.
Lanetler. Ateşe gidin abi. Ateşe gidin. Ateşe yaklaşamıyor bunlar.
İki tane geldi. İyi iyi bunlar şey.
Evet. Güzel.
Bir kere vurabildim.
Bunlar çoluk çocuk ya.
<laughs>
Senin dalağını sen kimsin lan?
Mete onu hemen abi al şeye. Ateşe. Hemen al ateşe abi.
Atıyorum abi, götürüyorum ateşe.
Kemiklerini kullanacağız onu.
Aynen.
Tamam.
Seni.
Oğlum bu kaç bölümde bitecek lan böyle öküz gibi bir şey yapmışsınız ha.
Seni.
Abi o çit çit önemli bizim için. Büyük korunaklı alan yapıyoruz ki. Bunun içine daha var ya.
<laughs>
Ah
Oo!
Ben de burada yaşıyorum.
bana vurdu biriniz.
Hop
Of, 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 of.
hop.
Çok iyi. Az kaldı.
Canım çok az.
Benim de canım çok az abi. Ben ilaç içtim.
Nasıl, nerede? Bir dakika nereden içtin onu?
Çantamda bir tane medkit olması lazım Mete. Böyle bir hap gibi. Aspirin gibi kutusu var. Şöyle
Oo.
Ha şu tamam. Oh.
yan yana koyalım.
Okey daha dikkatli olmamız lazım. Üstümüze zırh yapmadan dalmamamız lazım bunlara.
Daha yapacak bir şey yok. Bunlar ziyarete gelecekler böyle.
Ben bunları direkt böyle mi yakıyorum Eray?
Niye abi?
Bak ben böyle yakıyorum. Çık bir dışarı. Ha bak ha, öndesin. Cesetleri.
Ha, aynen aynen. Direkt üzerine atıyorsun. Aynen aynen.
Tamam.
Bak bir tanesinin kemikleri çıktı bile.
Ben bir tanesininkini topladım, haberiniz olsun. Altı tane kemik var.
Şey totem totem mi yapıyorsunuz?
Baksana Mete, şu ağaç düşmüyor.
Hangisi?
Nasıl düşmüyor abi?
Ha
Baga?
Düşüyor düşüyor.
şimdi düştü be. Eyvah. Düşecek mi?
Bir, nok- bir noktadan vurduğun zaman düşmüyor galiba ya.
Düşecek. Evet, birkaç noktadan vurmak lazım. Abi onun odunlarında bir ararın. Bu kemiklerden totem mi yapacağız yoksa yok totem değil de başka şeyde kullanacağız biz bunların kemiklerini.
Çok iyi. Mete birçok şeyde kullanılıyor to- şey bu kemikler. Totem yapılıyor senin dediğin gibi, zırh yapabiliyorsun. E, altı tane kemik, üç tane de kıyafeti birleşince zırh oluyor
Hmm.
Ha zırh, aynen zırh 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 bizim için önemli hocam.
mesela. Aynen.
Zırh yapalım abi o zaman.
Zırh önemli.
Tabii tabii.
O yüzden ne kadar çok zombi öldür şey öldürürsek yamyam, zırhımız o kadar.
Az önce iyi, az önce iyi vurdular bana. Ben ölüyordum az kalsın.
Bana da bana da kıpkırmızı oldu ekranım.
Ee,
Bendeki odunlar bitti sanırım, emin değilim.
Okey. Ben kesiyorum abi odun.
Alayım şuraya atayım.
Odun kesmeye devam.
abi saniye oha. <laughs> Oğlum ceset mi pişiriyorsunuz lan burada?
Tabii.
Ben şuraya bir
Bize saldıranın
Aa.
ışık kaynağı koyayım bir saniye.
sonu budur hocam.
<laughs> Oğlum çok iyi ya.
Direkt ateş. Cehenneme hazırlık.
Aynen öyle Selim abi. Ben şuraya bir tane effigy yapayım bakayım yapabilecek miyim?
Direkt.
Ee, şunu şuraya koyalım. Hem böylece ışık kaynağı olur bizim için.
Şunu koydum.
O-
Yaptınız galiba bir şey. Aa abi şey.
Ben bir tane şey yaptım.
Aa babaları geldi.
Oha.
Ciddi misin? Abi eve falan mı girsek?
Ne yapıyorsun lan? Oğlum bir dakika dur.
Allah!
Oha. O ses neydi
Oğlum ne oluyor?
Oğlum kaçın lan.
lan? Oğlum kaç kaç kaç. O neydi lan öyle?
Abi geliyorlar.
Mete ne geliyor?
Abilerini çağırmış.
Aa şurada. Aa korsan C D'ciler falan gelmiş. Abi kemikleri alın, armor yapın ne olur.
Gel lan.
Ben evin içindeyim söyleyeyim.
Tamam.
E, gidince çağırın beni. Ben onlar gidince dışarı çıkacağım. Mümkün müdür?
Ha ben de içeri girdim.
Tamam abi. Bir dakika.
Oğlum camdan dalmasınlar.
<laughs> Selim abi tamam diyor.
Oğlum bir dakika.
Selim abi ölme.
Lan!
Abi Selim abi dışarıda kaldı. Eyvah.
Oğlum.
Beyefendi yapmayın. Bir dakika.
Lan! Oğlum dal! Dal buna! Dal buna!
Selim abi.
Oğlum beyler dal! Oğlum şunu!
Seni inançsız seni be.
Terbiyesiz usta!
Oğlum. Seni dalağını.
Oğlum, oğlum abi.
Vurun abi vurun. V- vurun. Kafasını koparın.
Oo, geldi.
Annesi mi geldi? Ne oldu?
Annesi mi geldi? Eşi mi geldi?
Annesi mi geldi?
Oh!
Yok yok bir dakika dur.
Oğlum çoluğu çocuğu hepsi geldi lan.
Abi abi abi.
Ben suya giriyorum.
Abi.
Allah.
Abi aman dikkat edin ha.
Yok vur kaç yapalım abi. Vur kaç. Selim abi dikkat et.
Oha.
Evin içine gir Selim abi.
Aa, tamam geliyorum geliyorum. Öküz gibi vuruyorlar.
Abi şu kadın çıplak. Mete sağdaki kadın çıplak Mete.
Abi çıplak mıplak da saldırıyor yani.
<laughs>
Aklımı çıkarttı ya. Aklım gitti az önce. Tıkıt.
Canınızı verdim.
Hadi. Gülüşlere bak.
Oha.
Yapma. Vurma sakın bana vurma.
Aa, bana vurdu.
Eyvah. Ben evin
Allah'ım öleceğim.
Abi.
içine giriyorum. Ben evin içine giriyorum. Ben evin içine giriyorum.
Sen de sen karnı acıktı. Bırak. Oo oo oo. Lan. Oğlum yaktım abi, yaktım, süper oldu.
Selim abi gir içeri. Abi, canımız çok az.
Oğlum hiçbir şey göremiyorum. Benim canım yok. Gittim ben ölüyorum şu an.
Abi gittiler.
Oh.
Ha, yandı biri. Bir tane kaldı. Çıkın öldürün abi onu da.
Abi öldüreceğim, dur. Can.
Öldürün gündüz şey, uyuyalım uyuyalım.
Can.
Uyumuyoruz abi biz niye uyumuyoruz ki? Gece niye çalışıyoruz? Uyumamız lazım bizim.
Öldü. Öldü öldü tamam öldü.
Abi bir tane daha var suyun içinde.
Nerede?
Bak bak bak.
Aa,
Bir dakika.
Ara, evin arkasında.
evet fark ettim tamam. Ben onu kovalıyorum. Gitti kaçtı.
Abi ben şey.
Abi cesetleri ateşe atalım. Şu
Tamam böyle.
Bir tane daha geldi.
kemiklerden kendinize zırh yapın. Kemiklerden kendinize zırh yapın.
Bir tane daha geldi.
Geliyor.
Abi kombin diyor da kafayı neyle kombinleyeceğiz?
Tamam. Oğlum geliyorlar.
Seni. Seni yanlış çocuk seni.
Seni yanlış çocuk.
<laughs> Lan ne adamsın ya.
Oh.
Oh, vuramadım. Yes be.
Abi şu an.
Ah be.
Tamam tamam. Abi.
Sen gelsene buraya.
Oğlum eve mi saldırıyorlar?
Harikasın Selim abi be.
Evet. Pis herif seni.
Bir saniye. Şu,
Tamam çok iyi. Kemikte abi kemiklerimiz olacak. Bol bol armor yapacağız kendimize. Bol bol. Böylece.
şu bir, şu iki.
Abi bir tane daha var. Abi bayan. Merhaba. Çok iyi.
Taklaya.
Yalnız
Evet harika.
Tamam güzel.
eve vurmamaya çalışalım abi. Çünkü evde hasar alıyor bu arada.
Aynen.
Bir tane et.
Tamam gittiler mi abi?
Yedik. Ee, ilk bölüm için, yani ikinci bölüm için bence yeterli. Sonraki bölümde burayı bitirmeye çalışırız. Güçleniriz arkadaşlar. Gayet iyi olur. Bu arada arkadaşlar sağ üst tarafta hem Fedupsamania hem T V'yi görebilirsiniz.
Bu arada Selim abinin sesi çok kötü oldu bende ya.
Aynen bende de.
Abone olmayı tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Ha tamam. Ee, okey. Bu bölümlük bu kadar diyoruz. O son sözden onu anladım. Peki.
Aynen.
Tamam.
Aynen öyle.
Aynen.
Tamam abi tamam.
<laughs> Evet, evet.
Ee, hemen o zaman şunları atıp ben direkt e, karnımı... Ben bir yemek yemem lazım.
Aynen.
Bir saniye yemeği yemezsem gebereceğim.
Evet abi.
Hop.
Evet arkadaşlar, şimdi bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kal.